Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir borsa ve token incelemesiyle karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizler için Mexc borsası ve Mexc borsasının kendi tokeni olan mx token hakkında siz takipçilerimi bilgilendirmek istiyorum. Kendi analizlerim sonucu gelecek vadeden borsalar arkadaşlar sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Geç kalmadan bunu yapmaya çalışıyoruz. Bu arkadaşlar vesileyle kanalımızda daha önceden birçok borsayı tanıttık. Bugün de arkadaşlar sizlere analizlerim sonucu Mexc borsasını tanıtmaya karar verdim. Yaklaşık 2-3 hafta kadar önce 350-400'e yakın borsayı inceledim arkadaşlar. Bunların içinden 10-15 tane borsayı seçtim. Sırası geldi, hepsini sizlere tanıtacağım. BNB trenini kaçırdık hocam diye herkes yazıyor arkadaşlar. Binance'a odaklanmak yerine alttaki potansiyel olan borsaları kaçırıyorsunuz. Yani bunlardan en önemlilerinden birinin GT olduğunu söylemiştim. Onun dışında arkadaşlar Huobi var, OKEx var. Şimdi mesela Mexc borsası var ve kripto paralarının değerleri gerçekten düşük. Ama arkadaşlar şunu da belirteyim baştan. Şu anlık fazla bir alım yapmadım. Daha önceden almıştım. İlerleyen zamanlarda piyasa aşağı yönlü hareket yaparsa almayı düşünüyorum. Yapmaz diye düşünmeyin. 68 bin dolardan 28 bin dolara kadar indi. Ve bu ayı sezonunu başlamadığı halde arkadaşlar. Yani balinalar, yani elinde yüksek miktarda kripto para bulunduranlar arkadaşlar piyasanın her zaman düşüşünü sağlar. Yani belki bazı arkadaşlar firmalar geldi Bitcoin ayakta tutuyor ama bu adamlar dediğimiz balinalar elinde Bitcoin arkadaşlar yüklü miktarda olan insanlar ve elindeki Bitcoin'ler gerçekten piyasayı alaşağı etmeye yetecek miktarlar. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi düşüş olduğu takdirde yüklü miktarda alacağım. Sponsorlu bir içerik değil. Ben sponsorlu içerik çekince arkadaşlar bazı insanların zoruna gidiyor. Yani benim para kazanmam. Kanalımda ben Binance'ı da tanıttım. Binance bana sponsorluk yapacak bir borsa değil arkadaşlar. Binance beni ne yapsın? Gidip televizyonlarda reklam yapar veya kulüplerle anlaşır veya bir Huobi olsun, OKEx olsun. Bunlar arkadaşlar benim dengimde borsalar değil. Yani beni arkadaşlar gözleri görmez. Mesela neden sponsorlu olmadığını birazdan sizler de göreceksiniz canlı bir şekilde. Benim burada arkadaşlar 2000 küsür tane MX tokenim var. Bunları ben aylar önce arkadaşlar borsa hesabıma attım, tutuyorum burada. Yani sponsorlu olmadığını söyleyeyim. Bundan sonra yine borsa tanıtımları gelmeye devam edecek. Bunu aklınızdan çıkarın arkadaşlar. Ben sizler kazanın diye borsa tanıtımları yapıyorum. Sadece BNB'ye odaklanmayın bir borsaya. Gidip arkadaşlar farklı borsalara sizler de analizlerinizi yapın. Tokenlerini alın, bekleyin. Ben alımlar yaparken anı düşünmüyorum. Bazen bana şunlar yazılıyor. Hocam diyor bir kripto para söyleyin diyor 2 ay sonra 2 kat olsun. Yani arkadaşlar böyle bir şey yok. Alım yaparken gerekirse 2-3 yıl bekleyecek şekilde alımınızı yapın. Sabırlı olun arkadaşlar. Hemen para kazanmaya çalışmayın. Yani hemen size kimse para kazandırmaz. Bitcoin böyle 68 bin dolara kadar çıktığında genel olarak insanlar para kazanmaya o kadar alıştı ki arkadaşlar. Özellikle bu sezonda Holo, BTT arkadaşlar, Win, Shiba tarzı coinler alındı ve herkes kazandı ve mutlu bir şekilde alım yapıyordu arkadaşlar. Piyasa düşünce bu sefer şu dönmeye başladı piyasada. Bu sektörde arkadaşlar paranızı kaptırmayın. Bilinçli insan arkadaşlar bunu demez. Bilinçli bir insan, bilen bir insan piyasanın hareketlerini bilir. Onu söylemiş olalım. Aslında borsayı, yani Mexc borsasını arkadaşlar bugün tanıtmayacaktım. İlerleyen süreçlerde tanıtacaktım ama borsada çok önemli bir gelişme var. O gelişme sebebiyle arkadaşlar bir an önce tanıtım yapmaya karar verdim. Peki arkadaşlar bu gelişmemiz ne? Arkadaşlar Launchpad. Mexc borsası da Launchpad yapmaya başladı. Launchpad nedir? Sizlere açıklayalım. Binance videolarından az çok aşina mısınızdır diye düşünüyorum. Arkadaşlar ön satış demek. Elinizde MX token tutarsanız size burada havuzdan arkadaşlar pay veriyor. Ve bu da başladı. Yaklaşık arkadaşlar 3-4 gün sonra bir tokenin burada ön satışı yapılacak. Onu da söylemiş olalım. Diğer kısımlarını anlatacağım arkadaşlar. Hemen yeni gelen arkadaşlarımız için gerekli duyuruları ve uyarıları yapalım. Telegram gruplarımız var. İlki Telegram sohbet grubu arkadaşlar. Buraya gelip sorularınızı sorabilirsiniz, yardımlaşabilirsiniz, referans bulabilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar güzel bir grubumuz var. Ortada Telegram duyuru grubu var. Burada sadece benim paylaşımlarım var. YouTube'da olmayan içeriklerle alakalı arkadaşlar gerçekten güzel şeyler paylaşıyorum. Sistemler paylaşıyorum. Hepsini takip edin. Airdroplar paylaşıyorum. Hiçbiri YouTube'da yok, emin olabilirsiniz. Ve önemli gelişme oluyor. Mesela tanıttığım sistemde önemli bir gelişme oluyor. Hemen duyuru grubunda arkadaşlar paylaşıp sizleri uyarıyorum. Ve bana ulaşacağınız Telegram admin kısmı. Benim adımı kullanarak dolandırıcılık çok oluyor arkadaşlar. Şimdi Telegram şöyle bir şey arkadaşlar. Yani sizin adınıza ben milyonlarca hesap açabilirim. Veya arkadaşlar gidip ABD başkanı adını açabilirim. Yani size ABD başkanı mı yazdı sanacaksınız. Yani lütfen böyle arkadaşlar birbirimizi kırmayalım. Şunu bile diyenler oluyor, hocam diyor sizsiniz bu diyor. Yani arkadaşlar böyle küçülmeye gerek yok. Yani ben burada sizlere belki bir yıl oldu arkadaşlar, her videoda bunu söylüyorum. Yani ben sizin adınıza da açayım o zaman, siz olun arkadaşlar. Yani siz mi dolandırmış oluyorsunuz? Numan Önat adına hesap açmak zor değil ki. Girip isminizi değiştirin, Numan Önat oluyorsunuz. Benim tek hesabım var, o da Numan 46 arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar borsanın genel olarak önemli kısımlarını anlatacağım. Hemen tokene bir bakalım isterseniz. CoinMarketCap'te listeli olan bir token arkadaşlar. Şu an değeri 1.62. Arkadaşlar görmüş olduğu en yüksek seviyeyi de sizlerle paylaşayım hemen. 2.95'i görmüş arkadaşlar. Bir yıl önceki fiyatı da en düşük gördüğü yerde 0.12. Bakın arkadaşlar yaklaşık kaç kat artmış? 20 küsür kat artış yapmış. Belki her kripto para arttı diyebilirsiniz ama arkadaşlar çoğu kripto para aradan 2-3 yıl geçtikten sonra konumunu kaybediyor. Aşağılara iniyor. Yenileri geliyor arkadaşlar yerine.
Ama borsa tokenlerinde bu olmaz. Çünkü borsa tokenleri arkadaşlar yaptıkları etkinliklerle, ön satışlarla kendi tokenlerini arkadaşlar daima değerli kılıyor. BNB'den bunu görüyorsunuzdur. Arzımız ne kadar arkadaşlar? Toplam arzımız şu an 554 milyon. Onu belirtmiş olalım. Etherscan'dan da girip bakabilirsiniz arkadaşlar MX token'e. Bu şekilde bütün bilgileri gözüküyor. Şimdi bunu söyledik arkadaşlar. Borsaya kayıt olmanız için gerekli link videonun aşağısında var. Videonun açıklamalar kısmında. Kaydınızı oluşturursunuz arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim kendi hesabımı. Evet, burası benim kendi hesabım arkadaşlar. Burada genel olarak baktığımız zaman şöyle bakalım. Ticaret spot'a basalım arkadaşlar. Burada genel olarak alsat yaptığınız kısım var arkadaşlar. Evet. Evet, buraya girdiğiniz zaman arkadaşlar buradan istediğiniz kripto parayı seçip mesela şuraya basalım. Ne yapalım? BTC var burada. Mesela MX token alacaksınız. MX arkadaşlar Ethereum, Tether, daha sonra arkadaşlar farklı birçok paritesi var. Ben mesela Tether alacağım. Buraya tıkladım. Buradan arkadaşlar Tether alabilir, MX alabilirsiniz. Fiyatlarını falan görüyorsunuz. Şurası al kısmı, burası sat kısmı. Onun dışında arkadaşlar Launchpad kısmını söylemiştim size zaten. MX tutanların arkadaşlar katılacağı kısım. Burada yapılan şu anki tokenin arkadaşlar ön satış yapılan tokenin adı CryptoBytes. Bakın takip edin. Elinizde varsa katılın. Ne zaman arkadaşlar başlıyor? 100 saat diyor yanılmıyorsam. Birazcık farklı gözükmüş. 100 mü daha mı fazla bilmiyorum. Burada arkadaşlar toplam arzı 500 milyon olan bu tokenin ön satışı yapılacak. Şöyle bir bakalım. Evet. Ne zaman arkadaşlar? 11. ayın 4'ünde. Daha var arkadaşlar. 4'ünde burada katılım sağlayacağız. MX'inizin ekran görüntüsü alınacak. Aynı Binance'da olduğu gibi. Bu şekilde arkadaşlar buna katılabilirsiniz. Ön satıştan dağıtılacak miktar da 3 milyon tane. Ne kadar fiyattan verilir onu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Bunu detaylı incelemedim. Katılıp arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bir video çekerim. Onu belirtmiş olayım. Şu anlık burada bütün bilgileri var. Muhakkak arkadaşlar bunları sizler de takip edin. Elinde MX token olanları biliyorum arkadaşlar. Var bizim takipçilerimizden. Onun dışında şurada Kickstarter diye güzel bir kısım var ama arkadaşlar çok fazla katılım oluyor. Kickstarter nedir? Yeni arkadaşlar airdroplar gibi düşünün. Buraya elinizdeki Tether'i kilitliyorsunuz ve arkadaşlar havuzdan size bu airdrop'tan veriyor. Gördüğünüz gibi bakın 95 milyon dolar kilitlenmiş. Bayağı bir katılım var. Çok fazla verir mi bilmiyorum arkadaşlar. Hiç katılmadım. Elimde Tether olmadığı için buraya da katılamıyorum. Hepsini arkadaşlar dediğim gibi katılım sağlayacağım. Ben hep her sistemin arkadaşlar önemli kısımlarını anlatacağım. Gate.io borsasının ön satışını da sizlere söyledim ama daha katılmadım. Uygun zamanı bekliyorum arkadaşlar. Siz de o gün zaten görürsünüz. Birazcık fiyat aşağılara inince alıp o zaman katılacağım. Elimdeki adedi arttırıp. Şimdi bunları söyledik. Diğer kısımlar arkadaşlar çok önemli olmayan kısımlar. Burada farklı birçok kısım var. Mesela şurada varlık kısmına gelelim.
Arkadaşlar burada hesaba bastığınız zaman, evet, hesaba bastığınız zaman arkadaşlar burada yatırdığınız bakiyeler falan gözüküyor. Yatırma, para çekme. Bu şekilde her şeyi görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın ben birkaç kişi için bunu gösteriyorum. Gerçekten bunu gösterdiğim için de kendime kızıp üzülüyorum da arkadaşlar. Sponsorlu, Numan Hoca sponsorlu çekse ne olur ki? Yani sonuçta arkadaşlar ben her gelen sponsoru sizlere tanıtmıyorum. Bakın buna çok samimi bir şekilde söylüyorum bunu. Ne zaman ben buraya arkadaşlar atmışım MX token'i? Dikkat edin 2170 tane. 9. ayın 5'inde arkadaşlar yaklaşık 2 aya yakın olmuş. Sponsorlu olsa ben videoyu direkt hazırlarım arkadaşlar. Yani burada ben bu tokenleri yaklaşık 2 ay kadar önce buraya attım. Peki bunu nasıl kazandım? Arkadaşlar biliyorsunuz PancakeSwap'ta bazı borsa tokenlerinin de arkadaşlar CAKE stakeleyerek kazanıldığı durumlar oluyordu. Mesela yaklaşık 2-3 ay kadar önce MX tokeninin arkadaşlar orada farmı ve stake'i çıkmıştı. Elimdeki cake'leri stakeleyip arkadaşlar bu kadar kazandım. Daha sonra Hotbit borsasınınki oldu. Oradan da arkadaşlar biraz aldım. Ho borsasınınki oldu. Ben onların zaten bilgilendirmesini size zaman zaman yapıyordum. Yani Pancake'de borsa tokenlerinin arkadaşlar eğer farmı ve stake olursa katılın. Borsa tokenlerini kazanın. Bakın ben oradan 2170 tane almıştım. Burada dediğim gibi buraya girdiğiniz zaman hesap kısmına gelin. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar elimde 2470 tane 3911 dolar ediyor. Ben bu kazımları yaparken arkadaşlar MX tokenin değeri yarım dolardı. Şu anki değeri 1.6 küsür, siz de görmüşsünüzdür. Girdiğiniz zaman lütfen bakın borsaya arkadaşlar kayıtlarınızı oluşturun. Bakın kimliğinizi vermeniz size bir zararı olmaz. Islak imzanız gerekli artık. Yani yaklaşık 50-60 borsada benim kimlik KYC'm var. Neden bunu yapıyorum? Yarın o borsayla alakalı önemli bir gelişme olursa arkadaşlar hemen katılayım diye, yani kimlik onayıyla uğraşmayayım. Yığılma olursa 2-3 gün sonra onaylanmasın diye. Bakın burada kimlik doğrulama var. Buraya girip arkadaşlar onaylarsınız. Şurada hesap güvenliğinizi sağlarsınız. Burada da kişisel merkezi ve kişisel bilgileriniz var. Bunların hepsini yapın. Para yatırmak için de arkadaşlar zaten basit. Şöyle hesaba gelelim. Yatırma şöyle bir hesaba tıklayın arkadaşlar. Bakın hesap kısmına arkadaşlar buraya tıkladım. Evet arkadaşlar bu kısma girdikten sonra hesap kısmına şöyle aşağı doğru indiğinizde birçok kripto para var zaten burada. Hepsini görebiliyorsunuz. Mesela Tether yatıracaksınız. Tether'e gelip yatırma kısmına tıklıyorsunuz. Yatırmayı yaparken arkadaşlar bakın dikkat edin. Bakın ERC20 ağında mesela burada ERC20 var, TRC20 var. Gönderirken farklı ağ gönderirseniz paranız düşmez. Mesela ben genelde TRC20 ağını kullanıyorum arkadaşlar. Burada adres oluşturmak için tıklayın dediğinizde size T ile başlayan bir adres oluşturur. Borsadaki hangi cüzdanı kullanıyorsanız veya borsa oradan bu adrese gönderme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Minimum para yatırma tutarı da 0.01 dolar. Bu şekilde parayı yatırdıktan sonra ticaret kısmına gelip spot'a basıp Arkadaşlar elinizdeki dolarlarınızla buradan şuraya gelip bakın, dikkat edin alım kısmına. Buradan dolarınızla direkt alım yapabilirsiniz MX tokenlerinizi. Tabii ki arkadaşlar bir yatırım tavsiyesi olsun diye bunu size anlatmadım. Sadece borsanın yeni özelliklerinden dolayı MX arkadaşlar insanlar alıp bunlara katılacağı için launchpad'lere artabilir. Tabii ki piyasa iyi giderse ama risklerini de bilin. Piyasa her an arkadaşlar aşağıya da salabilir. Bakın 66 bin dolarlardaydı arkadaşlar Bitcoin bir hafta önce. Şu an 58-59 bandında gidip gidip geliyor. Yani 7-8 bin dolar aşağı indi bir anda. Lütfen dikkatli olun. Eli dolarda durup daha düşükten alacağım hocam da diyebilirsiniz. Anlatacaklarım bunlar. Farklı borsalar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kendi analizlerim sonucu. Sizler de kendi araştırmalarınızı yapın. Kafanıza yatarsa arkadaşlar borsayı kullanın. Tokenlerini de elinizde tutun. Herkese tekrardan çok teşekkür ediyorum izlediği için. Kolay gelsin, bol kazançlar.